Pilla Enerji'den herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere yapmış olduğumuz bir kilowattlık güç kaynağımızın tanıtımını yapacağım. Güç kaynağımız bu şekilde metal kasada tasarladık. Güç kaynağımızı e, şebekeden ve güneş panelinden şarj edebiliyoruz. Bluetooth üzerinden telefondan kontrolünü sağlayabiliyoruz. Bataryasının doluluk oranını takip edebiliyoruz. Evde elektrik kesintisinde güç kaynağımız ile televizyon, kombi, bilgisayar, e, küçük e, ev aletlerini çalıştırabiliriz. bin watt'a kadar olan cihazları çalıştırır, güvenle çalıştırabiliriz. E, kontrol panelimiz e, şu şekilde. Bir adet ana on off tuşumuz, bir adet iki yüz yirmi on off tuşumuz, iki adet prizimiz, U S B on off tuşumuz, U S B Type-C çıkışımız, bir adet çakmaklık çıkışımız, iki adet on iki volt aydınlatma çıkışımız mevcut. E, kamplarda, karavanlarda, hobi bahçelerinde, konteynerlarda kullanabiliriz. E, oto buzdolaplarımızı ve webastolarımızı çalıştırabiliriz direkt D C voltaj ile çakmaklık üzerinden. E, güç kaynağımızın e, taşıması oldukça kolay. Yanlarda iki adet plastik kulpumuz ve üstte bir adet metal kulpumuz mevcut. Şebekeden şarj etmek için power kablosunu fişe takıyoruz. Şarj olmaya başlıyor. E, güneş panel, panelinden şarj etmek için panellerden gelen kabloyu cihazımıza takıyoruz. Şarj olmaya başlıyor. E, şimdi bu kasayı iki çeşit yaptık. E, U P S olarak da kullanabiliriz. E, şebekeden ve solardan şarj edebiliriz. Şimdi şebekeden sadece şarj etmek istiyorsak bu kasayı kullanıyoruz. Ölçüleri otuz altıya yirmi bire otuz bir santim. Bu kasayı sadece şebekeden şarj etmek için kullanıyoruz. Bu kasamızı ise, e, U P S olarak şebekeden ve solardan şarj etmek istersek bu kasamızı, bu biraz daha büyük. kırk bire yirmi üçe otuz beş santim boyutunda. E, gördüğünüz gibi gayet şık oldu. E, daha fazla bilgi için bizlere iletişim numaramızdan ulaşabilirsiniz.